Evet veya Allah'ın ruhlar aleminde vermiş olduğu sözden dolayı kaypaklık, döneklik yapıp la diyeceksin. O zaman da öbür tarafta hesabı gören Yüce Allah. Yani hasip, yani hesabı gören orada yani. Mesela yani Efendimiz üç sebeple göndermiştir. Hem şahit, hem uyarıcı, hem müjdeci. O bir ayet var. Biz Hazreti Muhammed'i alemlere rahmet olarak gönderdik. O şeyden, ondaki kasıt şudur. Ebu Cehil diyor ki Hazreti Muhammed Aleyhisselam gelmeden önce ne hoş rahatımız yerindeydi. Kadınları kullanıyorduk. Çocuklara zulüm ediyorduk. Pislikler yapıyorduk. Hazreti Muhammed geldi bizim ekmeğimizdeki yağı, tereyağını çıkardı elimizden. Fakiri mazluma kardeş ilan etti. Allah da bu ayeti indiriyor. Diyor Hazreti Muhammed geldi, mücadele edeceksiniz, zahmet çekeceksiniz ki en son selamete erersiniz. Çünkü her şeyin bir bedeli var. Bedel ödenmezse o şeyin kıymeti anlaşılmaz yani ya. Hastalık olmazsa sıhhatin değeri bilinmez. Bedel ödediği zaman kıymetini anlarsın. Bedel olmazsa imtihan olmaz. Kim çaba? Çünkü bir hoca çalışan çalışmayan öğrenciyi imtihan etmezse, aynı puanı verirse bu da adaletsizlik olur. Bu da Allah'a yaraşmaz. O yüzden Allah ayette diyor ki hiç korkmayın. Ben kıyamet günü yaptıklarınız dışında bir şey söylemeyeceğim o. Sen bunu yaptın. İkra kitabe diyecek. O kitaptaki kasıt amel defteridir. Mecaz manada. Kefa bi nefsikel yevme aleyke hasiba. De kıyamet günü nefsin sana hesap soracak yeter. Yani yaptığın nefsindendir ha. Allah'tan değildir. Allah yarattı, tövbe edebilirdin, uyarıcı gönderdi. Sen dönek.